Hocam senin telefon nerede? Eğer söyle olmayabilirse.
Böbrek hastalığı nedeniyle on beş yıldır diyaliz cihazına bağlanarak yaşamını sürdüren elli dört yaşındaki bir kadın, başarılı bir şekilde böbrek nakli olunca sevinçten
Buyursunlar.
Ben buradan bir kurtulayım, göbek atacağım, oynayacağım.
hasta yatağından göbek attı. Adı Mukaddes Yazıcı.
Çok mutluyum, çok heyecanlıyım.
elli dört yaşındaki evli ve iki çocuk annesi.
Yeniden doğdum ben.
Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesinde yaşayan Muazzez Yazıcı, on beş yıl önce yakalandığı böbrek rahatsızlığı nedeniyle yaşamını diyaliz cihazına bağlanarak sürdürüyordu.
Dünyaya yeniden geldim. Allah razı olsun.
Hemşerisi otuz dört yaşındaki A E K'nın geçen Aralık ayında Trakya Üniversitesi Edirne Tıp Fakültesi Hastanesi'nde beyin ölümü gerçekleşmesi üzerine eşi yüzüyle birlikte tüm organlarını bağışladı. A E K'nın sağ böbreği kan ve doku örnekleri uyumlu olan Mukaddes Yazıcı'ya nakledildi. Trakya Üniversitesi, Trakya Üniversitesi Edirne Tıp Fakültesi Hastanesi Böbrek Nakli Ünitesi'nde nakil uzmanı Doçent Doktor Tamer Sağıroğlu ve ekibi tarafından iki hafta önce gerçekleşen operasyonun ardından tedavisi tamamlanan Yazıcı sevincini göbek atarak gösterdi. Hastaneden taburcu olmaya hazırlanan Yazıcı en çok diyaliz cihazından kurtulduğuna sevindiğini söyledi. Tedavi süreci boyunca çok ağrılar çektiğinde nakil olursam göbek atacağım diye yemin ettiğini anlatan Mukaddes Yazıcı, tedavisinin tamamlanmasının ardından bu fasulye yedi buçuk lira adlı oyun havası eşliğinde sevincinden göbek attı. Yazıcı yaşadıklarını ve sevincini şöyle anlattı.
Ben buradan bir kurtulayım, göbek atacağım, oynayacağım. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Yeniden doğdum ben. Dünyaya yeniden geldim. Allah razı olsun, doktorlarımız da çok ilgileniyor, hemşirelerimiz.
Yazıcının sevinçten göbek atmasına böbrek nakli ünitesi çalışanları da alkışlarıyla katıldı. Öte yandan Tekirdağ'ın Malkara ilçesinde yaşayan ve yaklaşık beş yıldır böbrek hastalığı çeken Mahmut Yılmaz adlı Kıbrıs gazisi de aynı ünitede böbrek nakli sevinci yaşadı.
Kendime bir sağlamlığa kavuştum. Yani çok rahatım. Herkese bu yani organ bağışında bulunmasını diliyorum.